Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iğne oyasını yeni öğrenmek isteyenler için sinek kanadı ve pırpır yapımını göstereceğim. Ee, ben önceden zürafamı çektim. Şimdi ipimi takıyorum. Şu şekilde. Öncelikle direkt zürafanın üzerine yapımını göstereceğim. Aynı yere batıyorum tekrar. Şu şekilde kendi parmağınızla ölçüsünü ayarlayabilirsiniz. Büyüklüğünü ya da küçüklüğünü. Bakın şöyle. Bir tane pırpır oldu. Şimdi bir tane atlıyorum. Yan tarafa geçiyorum tekrar. Oraya da bağlıyorum. Bunu da yine parmağımızla ölçüsünü ayarlıyoruz. Evet arkadaşlar, pırpır bu şekilde. Büyüklüğünü, küçüklüğünü siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi sinek kanadı yapımını göstereceğim. O da pırpıra çok benziyor zaten. Önce küçük bir pırpır yapıyorum. Şu şekilde. Daha sonra yaptığımız pırpırın içine iğnemi getiriyorum. Bu tek ipi üstten, bu çift olan ipi de alttan atıyorum arkadaşlar. Şu şekilde ip üstte kalıyor gördüğünüz gibi. Şimdi yine aynı yerin içine batıyorum. Bu ipimi üstte, bu ipimi de alttan doluyorum. Biraz bol bırakıyorum. Şöyle yine elimle ayarlıyorum. Evet. Sinek kanadımı da bu şekilde. Bir tane daha yapalım. Hemen yan tarafa. Küçük bir pırpır yapıyorum tekrar.
Aynı yerin içine bu ipimi üstten, bu ipimi de alttan atıyorum. Evet, ipim üstte. Yine aynı yerin içinde batarak bol bırakıyorum ve bu şekilde ikinci sinek kanadımı yaptım. Bir tane daha sinek kanadı var. O da genelde modellerde yaprak olarak kullanılıyor. Şimdi onu göstereceğim sizlere. Küçük bir pırpırla başlıyorum. Şu şekilde aşağıya iniyorum. Bunu üç kez tekrarlıyorum. Yukarıya çıkıyorum. Aşağıya batıyorum. Tekrar yukarıya ve aşağıya inerek bir diğer sinek kanadını yapıyorum.